A B D borsaları kapalı, daha düşük hacimlerle yurt dışında piyasa hareketlerini göreceğiz gibi duruyor. Geçen hafta böyle inişli çıkışlı bir e, tablo vardı. Cuma günü bilanço sezonu başladı ve Fed'den de pek çok farklı e, söylem çıktı aslında bölgesel Fed başkanları ama cumartesi günü itibariyle blackout e, süreci başladı. Yani konuşma yasağı geldi. Çünkü önümüzdeki hafta Fed'in toplantısı var. Çarşamba günü yirmi ikide gelecek karar. Ve bu sabah saatlerinde Çin ekonomisinden büyüme haberini aldık. iki bin yirmi birde yüzde sekiz nokta bir büyüdü. Hükümet hedefi yüzde altının üzerinde geldi bu. Çeyreklik bazda ise yüzde dört olarak büyüdü ve Çin Merkez Bankası'ndansa önemli bir büyümeye destek vermek için önemli adımlar gelmeye devam ediyor. Kısa ve orta vadedeki faizleri düşürmeye devam ediyor.